Şu camide yüz bin insan olsa, onların içerisinde bir insan olsa cehennem halkından bir soluklansa, yani nefes alıp verse, o yüz bin kişinin tümü yanar. Onun ateşinden, narından, ateşinden yüz bin kişi bir anda darmadağın olur gider. Bir insanın nefes alışında. Ya Rabbi, Ya Rabbi, ey azamet sahibi, şu Kadir Gecesi hürmetine, şu anda belki kimse cehennemde yok. Çünkü cehenneme insanlar mahşer sonrası girecek. Ama kimimizin mezarları cehenneme benzer şimdi. Mezar alemleri iki şeye dönüşür. Ölü gömüldükten sonra. Ya cennet çukurların, ya cennet bahçelerinden bir bahçe, ya cehennem çukurlarından bir çukur. Ya Rabbi, merhametin hürmetine yatanların mezarlarını nimete çevir. Ve biz girdiğimiz gün kabire bizim mezarımız cennetten bir bahçeye çevir ya Rabbi. Biliyorum günahımız çok. Benim gibi şu anda beni izleyen birçok kardeşimin de günahı çoktur. Günahlarımızı itiraf ediyoruz ya Rabbi. Büyüklük taslamadık. Kendimizi cennete liyakatlı da görmüyoruz. Bir iyiliğimiz varsa bin de kötülüğümüz var. İnsan kalbi kırdık. Kimilerini küçük gördük. Komşuya eziyet ettik. Hakkımız olmayan şeyi istedik. İbadet için eğilmedik. Kalbimizde fitne oldu. İnsanları gözümüzle bile kınadık, küçük gördük. Bir gariban gördüğümüzde paramızı verirken bile büyük iş yapıyorum diye zannettik. Nimet veriyoruz zannettik. Aslında onun hakkıydı orada. İyilik yaparken bile kalbimizde riya vardı. Biliyorsun ya Rabbi, biliyorsun. Senden saklayamayız ki. Ama biliyorsun ki senden gayrısına da secde etmedik. Bu alınlar senden gayrısına eğilmedi ya Rabbi. Sen her şeyin sahibisin. İstediğin anda her şeyi yok edersin. İstediğin anda da var edersin. Sana eğilmişiz. Seni kabul etmişiz. İki yoldan biri vardır. Ya seni reddetmek ya kabul etmek. Biz kabul etmişiz ya Rabbi. Gücümüz sana yetmez ki. Sen Allah'sın. Biz de kuluz. Bunun farkındayız. Farkında olanlara merhamet et. Ey güzeller güzeli. Şu güneş ne kadar güzel. Şu renkler, şu kokular, şu tatlar. Sen o kadar güzelsin işte. Bunlar bu kadar güzelken sen ne kadar güzelsindir ya Rabbi. Seni sevmişiz ya Rabbi. Sana itaat etmişiz.
Müslim'in rivayeti Halid anlatıyor. Cehenneme yukarıdan bir taş atılsa tam yetmiş yılda ancak cehennemin dibine varır. Tam yetmiş yılda ancak cehennemin dibine varır. Ve merhamet önderi cennetle cehennem arasındaki farkı anlatırken ben ve siz şuna benzeriz. Buhari ve Müslim rivayeti. Bu hadis o kadar hoşuma gider ki ateş yakan bir adama benzerim ben diyor Resulullah. Merhamet önderi. Hani bir insan bir çölde ateş yakar geceleyin. Sonra birdenbire ateş yanınca gece kelebekleri, gecenin o ateş böcekleri, kelebekleri ateşin etrafında dönmeye başlarlar. Dönmeye başlarlar. Çoban ise habire onlara gidin buradan, gidin, gidin diye ceketiyle onları kovalar. Çünkü biraz sonra dönerlerken o manyetik alan içerisinde böyle bir anda kendilerini kaybedip ateşin içine düşerler, yanarlar. Çoban onları kovmaya çalışır. Yanmayın, gidin buradan diye. Onlar ise habire ateşe düşerler. Ben ve siz buna benzeriz diyor Hazreti Peygamber. Siz ateşin içine girmeye çalışıyorsunuz. Ateşin içine dalıyorsunuz. Ben de o çoban gibi sizi eteklerinizden tutuyorum. Gitmeyin. Orası ateştir diyorum. Siz ateşe girmeye çalışıyorsunuz. Ben sizi ateşten kurtarmaya çalışırken elimden kurtulup düşüyorsunuz. Kim daha güzel anlatabilir ki? Peygamberin anlatmasından daha güzel. Doğru değil mi? Ateşe girmeye çalışmıyor muyuz? İslam girmeyin dedikçe Hazreti Peygamber her günah bir ateş değil mi aslında? Diyeceksin ki hocam nefsimiz var ama. Nefsin var da nefsini terbiye etmen de var ama. Hocam günah var ama ama sevap da var. Hocam günah cazibeli, doğru diyorsun. Ama günahın içine daldıktan sonra bak ki günahın da tadı kaçar. Bazen nefsin sana der ki gayri meşru yaşa, ilişki yaşadır. Doğru mu? Dışarıdaki daha cazip gelir her zaman. Yakınlaştığında bakarsın ki aynı şeydir. İki taraf için de söylüyorum bunu. Hem erkek için hem bayan için aynıdır. Yeter ki şeytan sana yanlışı işletsin. Döner güler sana. Tuzağıma düştün sen.
Tuzağa düşmeden tuzağı kırmak lazım. Zordur biliyorum. Ama yaparsanız, gayret ederseniz ateşi ateş olarak bırakırsınız. Sen kendini yak ateş dersiniz. Benim seninle ilgim yok. Sen kendini yak. Hakim Müstedrek'te rivayet ediyor. Sahabi diyor ki Resulullah bazen hutbede konuşurken cehennemi öylesine anlatıyordu ki Hazreti Peygamber'in üzerindeki cübbesi yere düşüyordu. Resulullah cehennemi anlatırken, cehennemden sakındırırken öylesine hareket ediyordu ki belki cehenneme sorulacak, doldun mu cehennem? Cehennem cevap verecek. Var mı daha? Daha varsa gelin. Gelsin, dolmayacak. Ve reklam öncesinde son bir hadis. Hazreti Peygamber diyor ki, Miraç'ta Cebrail'e giderken bir ara Mikail'i gördüm. Hazreti Mikail, Melek Mikail'i gördüm. Hiç gülümsemiyordu. Mikail'in yüzü asıktı. Mustarip bir halde duruyordu. Acı çeken bir halde. Ben döndüm. Hazreti Cebrail'e sordum. Ya Cibril dedim. Şu Mikail niye gülümsemiyor? Hani beni gördü en azından. Allah'ın Resulü'nü. Mikail niye gülümsemiyor hiç? Her gidiş gelişimde görüyorum onu. Yüzü somurtkan. Gülümsemeyi bilmez mi Mikail? Niye ya Cebrail? Bana dedi ki ey Allah'ın Resulü, biliyor musun? Cehennem yaratıldı yaratılalı Mikail hiç gülümsemedi. Gülümsemeyi unuttu. Ateşi gördüğünden bu yana. Mikail ateşi görüyordu, korkuyordu. Kendi namına değil.